Teşekkür ederiz hocam, asıl biz.
Sağ olun.
Montessori felsefesi hocam yalnızca okullarda mı uygulanabilir? Yani ebeveynler çocuklarını Montessori felsefesine göre acaba evde uygun bir şekilde yetiştirebilirler mi?
Hocam evet, çok güzel. Şöyle hocam, tabii ki Montessori felsefesine ulaşamadık diyelim ki. Bulunduğumuz yer, eğitim şartları, maddi durumumuz, diyelim ki böyle bir kurumda çocuğumuzu eğitemedik ya da böyle bir kurumda destekleyemiyoruz.
Hı hı.
Hiç önemli değil. Çocuğumuz doğduğu andan itibaren onun keşfetmesine, onun kendisini fark etmesine, onun yaratıcı olmasına uygun alanlar oluşturabilmek. Her işi kendisinin yapabilmesine destek verebilmek ve öncülük edebilmek en önemli ebeveyn görevidir. Yani diyelim ki Montessori'yi koyduk bir kenara. Koymayalım da koyduk bir kenara diyelim. Ulaşamadık dediğim gibi az önceki şartlardan dolayı. Yine de son derece koruyucu bir ebeveynlik durumunu kenara koymak gerekiyor hocam. Düştüğünde kalkmasını görmek, bir sorunu nasıl çözdüğünü görmek. Bazen sadece kulağına fısıldayarak ona yön vermek, ancak bunun devamında da kendi sorunlarını, kendi çözümlerini üretmesine destek olmak. Onun her şeye kendisinin ulaşabilmesini sağlamak. Bu alanda gerekli alanı oluşturmak. Erken yaşta eline her şeyi vermek, sunmak. Erken yaşta onu her şeyle tanıştırmak konusunda gayretli olmak. Ve tabii ki kazalara, ufak tefek sıkıntılara göğüs gerebilecek nitelikte açık bir zihin yapısına sahip olmak Montessori'nin temelidir hocam. Bunu ebeveynlere aynı zamanda tekrar söylüyorum, bir anne olarak muhakkak bu özgür düşünceyi sunmak en önemli görevlerimizden bir tanesidir diye düşünüyorum.